Ee, onları da deneyebiliriz. Ama şimdilik kimseye zarar vermeden iyi bir kız oluyoruz. Annemizi seviyoruz. Babamızdan nefret ediyoruz çünkü babamız eve gelip bizi öldürmeye çalışacak. Ee, kız kardeşimizi koruyacağız. Kendimizi koruyacağız bu şekilde. Bu salyangoz, tatlı salyangozu kafama alayım ki birazcık daha hızlanabileyim en azından. O da bana yardım edecek. Aa, doğru. Benim ilk önce sütü alıp buraya dökmem lazım. Sonra bunu buraya hop diye bırakıyorum ki hayvancağız <laughs> uyandığı gibi sütün kokusunu alıp oraya gitsin. Sonra bu anahtarla bu kapıyı açıp bu boktan bok çukuruna gideceğim. Tabii benim şimdi ne yapmam lazım? Buraya koşup... Ha, doğru, alma, öyle yapmamam lazım da sanırım. Hmm, tamam tamam, bu koca sıçandan kaçıyorum. Evet, evde kocaman bir sıçan olduğunu belki de şu an bilmiyordunuz. <laughs> Ben dünden kaldığımız yerlerden bir tık daha gitmeye çalışıyorum. Buradan da annemizin az önce kilitlemiş olduğu kapıya gidiyoruz. Şimdi şurada aşağıda bir tane adam var. Bu adamın kolunu kesip oradan sapanı alacağız ki bu bazı şeyleri düşürmemize yarayacak. Burada bir pompalı tüfeğimiz var. Bu pompalı tüfeği alıp... Hayır! Kız kardeşim benden önce gidiyor. Mm-mm. İlk önce piyanosunun üzerindeki şu şeyi... Hayır! Ah! Kırmam lazım ki hiçbir şekilde piyano çalmasın ve üzerine o şey düşüp öldürmesin onu. Lan hepsi senin iyiliğin için geri zekalı. O sırada kovayı koymam lazım. En son yer damlatıyordu. Şuraya tam koyarsam annem kayıp düşmeyecek bu sebeple de. Ben de kız kardeşim kendini tabii ki bir ergen olaraktan çok fazla duygusal trajedilere falan giriyor galiba. Asmaya gidecek. Ben de onun için bu klozeti kırıyorum. Burada bir yaratık var. Bu tabureyi alıyorum ki kendini asmasın salak şey. Aptalsın gerçekten. Hayat güzel. Aa, bir dakika. Hayır. Annem gidiyor galiba. Annemin annemin şeyi var. Beceremedim. Beceremedim. Canım annem. Canım annem. Ee, o zaman ben... Ama kedi de vardı. Kedi. Abi burası yanıyor. Ee, ama hala yapabileceğim şeyler var. Sapanı alıp üstteki kutu. Üstteki kutuyu... Aa, nasıl yapacağım ki ben? Koş. Hayır. Koş. Sapanla at. Çok güzel. Geri çık. Şu mermiyi al. Tamam. En azından en azından yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Artık babamızı, <laughs> canım babam eve gelsin de onu öldüreyim diyebileceğiz. Lan anne! Aa, kedim, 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 canım kedim, canım kedime su, su, canım kedime su, canım kedim. Su, sen kurtul, sen kurtul. Anneciğim, anneciğim. Ya ama hmm, canım kızınım ben. Biricik kızınım, lanet. Hayır lütfen. Ha.
Anne, canım annem beni ne kadar da çok seviyor. Anne ben de seni... Ben de sana... Ben... Canım annem be. Yani anne eli öyle bir eldir ki vurduğu yerde gül biter. O yüzden... Aa, güzel bir... <laughs> Evet. Ayrı bir güne tekrardan uyanmak lazım galiba. Çok seviyor annem beni ya. Annem bayılır zaten bana. Canım annem benim. O zaman bambaşka bir güne selamlar. Yaptığımız şeylerden biri neydi? Hatalardan biri neydi? Tamam. Bunu alıyoruz. Bowling topunu. Hızlıca gidiyoruz. Buradan sütü alacağız. Sütü aldım. Bir tık daha hızlı olmam lazım. Sütü direkt buraya döküyorum. Ondan sonra bowling topunu düşürüyorum. Anahtarı alıyorum. Sonra koşup aynen öyle bu tuzağı alıyorum. Sonra bu tatlı küçük canlıyı alıyorum ki o benimle beraber hızlı gidebilsin. Sonra yapacağım şeylerden biri kovayı almak buradan hızlıca. O yüzden de burayı açıp kovayı alıyorum ama kovayı çok hızlı bir şekilde geri götürmem lazım. Çünkü annemin sonra gidip aynen o sıra alamadı. Tamam. Vatan kurtarılacak. Koy şunu şuraya. Ben sonra ne yapacaktım? Kız kardeşim korumaya gitmem lazım. Kovayı koydum ama kız kardeşim odasından çıkarsa bittik. O yüzden sonradan mermileri almak için dönerim. Şimdilik bu adamın eline ihtiyacımız var. Ya elinden alır mısın bunu? İlla kesmem mi lazım? Koş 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 koş. Kız kardeşim lütfen gitmiş olma. Tamam. Galiba çok iyi gidiyoruz şu an. Çok iyi. Bu saçma şeyi düşüreceğim. Sonra senin içinden mermi alacağım. Şu an beynim bir mıncıklandı. Ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Silahı geri almam lazım ama. Aa, bu şeyi, bu şeyi düşür. Yere düşür. Çok iyi. Bunu geri al. Çok iyi. Ama tekrar tuvalete gitmem lazım. Çünkü tuvalet yaratığı var. Kendini asacak. Gerizekalı bir kız kardeşim var. Yapabileceğim bir şey yok. İnsan aptal olunca böyle şeyler olabiliyor. Tuvalet yaratığı, üzgünüm. Kişisel algılama ama yani kız kardeşimi seviyorum. Onun dışında tabure, seni de seviyorum. Ahşap, odun. Yani sen de misler gibi orada duruyordun ama... Aa bir dakika, burada yaratık çıkıyor. Burada silahı önceden almam lazım. Aa, tamam, annem yemeğe çağırıyor beni. Şu an hiçbir sıkıntı yok değil mi? Kız kardeşim ölmedi. Bende iki mermi var. Aa, kovayı unuttum. Kedi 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 kedi. Hayır. Tamam, ev yan... Ee... Hmm, ateşi unuttum. Ama çok yakınız. Bir sonrakine çok daha hızlı şeyler yapabiliriz.
Hangi arada? Bir arada unuttum ben. Kediciğim. Bir ara yanacak gibi olacak ama ben onu kurtaracağım. O ne ara olacak acaba? An ya şu bizim komşumuz var. Bu komşu gerizekalı komşu. Ama bir yandan kedimi kurtarmam lazım. Çünkü annem şarap içip bildiğin sızacak. O zaman onu kim kurtaracak? Kedim de... Annem daha önemli kedimden diye düşünüyorum yani de. Canım anneme beni yetiştirmiş falan filan. Ben kedi de sevilir, kediler de sevilir de. Şimdi annem mi kedi mi deyince... Hu, tamam kediciğim gel buraya. God damn. <laughs> Canım kedim, seni çok sevdiğimi bil, tamam mı? <laughs> Hayır hayır. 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 Çek elini annemin üzerinden. Tamam, kedi her türlü gitti. Bir üzgünüm kediciğim. Seni severdim ama. Ee, tüm bunların dışında, tüm bunların dışında. Sapanım var, her şeyim var. Peki bu kadın benden ne istiyor? Konuşayım. Hello again honey. Seems you're under the curse. Tamam, aynen aynen. Buranın laneti altındayım. Evet, ben çok sağlam bir kızım ya. Ben güçlü bir kızım, yapabilirim. Ha, kız, küçük kardeşine göz kulak ol vesaire. Ben sadece... Hayır ya, hayır. Hayır, hayır ama hayır ya. Oo! Bu yaratığı... <laughs> Bu bir. Gerçekten. İkinci kez bu yaratığa bu şekilde gidip ayağım kayıyor ve o yaratık beni öldürüyor. Yeter artık, ayağım kaymasın. Her şey plandaydı güya. Her şey plandaydı. Canım babam eve gelemedi bir türlü ya. Ben kendi başıma hayaletler tarafından öldürülmekten herhalde bir tık bıktım. Ay kediciğim, özür dilerim, seni hızlı bir şekilde uyandırdım ama. Olsun olsun, uyan. Erken kalkan yol alırmış Ketke. Sen bilmezsin bunu. İnsanlar böyle diyor. Al iç bunu. Ben bunu alayım. Yoink Master. Yo... Şşş, sana şiş yaşlı teyze. Burada üstün özel görevlerdeyim. Tabii sen anlamazsın. Ölüsün sen. Ölüler konuşamaz da. Şşş. O zaman anahtarı al. Aç. Artık hayatımda en çok yaptığım şeylerden biri bu bölüm herhalde. Her seferinde gerici oluyor. Tamam. Güzel. Şimdi yapmam gereken kovayı tekrar koymak. Bu sefer yapacağım. Canım annemi de kurtaracağım. Vatan kurtarılacak. Kız kardeşimi kurtarmam lazım. İyi gidiyoruz ama ya. Baya baya iyi gidiyoruz.
Fazla iyi gidiyoruz. Hatta şimdiden alayım bu tüfeği. Tüfeğin iki mermisi olması lazım. Çünkü en son babamızı o kadar kolay avlayamamıştık. Hatta avlayamamıştık. Babamız eve geldiğinde ona bayağı bir ateş etmemiz gerekecek. Kişisel değil. İyi bir baba olsaymış keşke. İyi bir baba olmama böyle. Bir kapan iki mermi. Sonra güm güm güm. Aa, tabii şimdi bunu da alayım da. Bir mermi de öbür farenin olduğu yerde olacak. Şimdi benim kovayı almam lazım. Canım kovam, gel bakalım. Küçük kız kardeşim sen de buraya gelene kadar da... Ah tamam, mum söndü. Vatan kurtarıldı arkadaşlar. Kovayı tekrar koyuyorum. Küçük kız kardeşim tabii ki kendini asmaya gitmeden hemen önce bunu yapmam lazım. Şöyle. Sonunda. Bu sefer gerçekten çok iyi. En iyi gidişimiz bu olabilir. Klozeti kır. Git. Ee, tabureyi kıracak enerjim yok. Gözümün önünde intihar ederse herhalde ben kafayı yerim artık. Hah tamam, sen de git. Her şey çok güzel. Anneciğim tamam. Geleceğim. Lan annem sandviç yapmış. Sen hala ergen ergen triplerdesin. Gel büyü biraz. Peki ben o sırada evet benim sapan almam, sapanla şuna ateş etmem daha mantıklı gibi. Tamam, iki mermim var artık. O zaman annemin olduğu yere. Ama bir tane kocaman yaratık çıkacak, onu nasıl oyalayacağım acaba? Hiç bilmiyorum. Şu an her şey yolunda değil mi? Hiçbir şey yok. Kedimiz yaşıyor, annemiz yaşıyor, kız kardeşimiz yaşıyor. Komşu burada geldi. Ee, annemiz sarhoş olacak. Sonra e, sızacak. Sonra komşu annemi yemeye çalışacak. Ben o sırada elini e, böyle vuracağım. iki bin iki Örümcek Adam sahnesi, böyle Green Goblin eline vuruyor. Şşş, elmalı turtamı yeme. Ama biz el koparıyoruz. O tarz bir şeyler. Ondan sonra da buradan bir yaratık çıkacak ama o yaratık evin içinde su kovaya dolmuyor. Aa evet. Aa doluyormuş. Ben bunu yaratığa düşürebiliyor muyum böyle? Nasıl oyalayacağım? Botodal söylemen lazım. Söylemen lazım şu an. Hiç fikrim yok. Ha, çık çık çık. Tamam anneciğim seni kur. Anne! E, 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 e. Lütfen. Hayır. Aa! Lütfen ama seni nasıl oyalayabilirim? Ama seni nasıl oyalayabilirim? Lan vatan. Hmm. Hayır ya.
Bundan nasıl kaçabilirim ki? İlk kez en güzel gidişte de buna... Ah. Saat gelene kadar oyalaman gerekiyor. Sadece daireler çiz. Evimiz göt kadar olduğu için nerede şu olacağının infosu verilmediğinden dolayı ben de tuvalete kaçtım. on saattir info verilmesini bekliyorum aslında bot adalcığım ama bot adalcığım sadece evde daireler çizdi. Evde alan mı var ki? Ne bileyim salonda yapacaksın, annenin odasında solsa yapacaksın desen şu an bence oyunu bitirmiştik. Tamam, bot adal yönetiyor aslında. Bilemedim. Ah. Tam bu sefer yapacağız. Ortadaki alanda büyük ihtimal daire çizmem lazım. O kadar büyük bir yaratık görünce sakin kalmamı beklemeyin hiçbir şekilde. Hayatımda öyle bir şey görmedim. Komşumuzun buzdolabımızdan çık çıktığı zaman kendimi iyi mi hissetmem lazımdı? Ha canım komşum, tabii ki bizim buzdolabımıza saklanmışsın. Ne kadar da güzel bir şey yapmışsın ya. Başımızın üstünde yerim var. Deyip şey mi yapacağım yani? Canım komşum be, gel bakalım. Annemi de öldür, beni de öldür. Bütün ev halkını öldür, kedimi de öldür. İstediğini öldürebilirsin. Ya sen benim canım komşunsun ya, her şeyi yapabilirsin o yüzden. Aynen öyle. O zaman afiyet, en azından tatlış bir kızız tabii ki. Komşunun bizi yemeye çalışmasını algılayabiliyorum. Afiyet olsun bari. Şimdi fare adam şöyle kaçsam, kıçımı ısırmasan, tekrardan anneciğim şu kovayı koyayım da başını falan yarma. Yani ben mi anneyim sen mi annesin bilmiyorum ama olur böyle şeyler. Bir de kız kardeşimi tekrar kurtaracağım. Bunu birkaç yıldır yapıyorum resmen. Neden? Çünkü bir lanetlendim. Ve her başarısız olduğumda tekrardan aynı günde aynı yatakta tekrar uyanıyorum. Evet, bunun çok fazla film örneği de var. Ama öyle işte. Annem sadece sandviç yapsın. Kızlarına bakmıyor ki kızım ne yapıyor diye. Ha, onca gün düşmemiş düşmemiş bu şey de şimdi mi düşeceği tutuyor? Değil mi Ketke? Bir de sen yanacaksın sonradan. Al başına iş. Tamam. Fareye sandviç mi vereyim? Ama mantıklı lan aslında. Fareye sandviç verebilirim. Çok mantıklı. Gerçi ona bayağı bir sandviç vermişlerdir. Çünkü o kadar... Aa, kamera gitti. Ama kamera... Kamerayı nasıl ayarlayabilirim ki? Hmm, Adal'ın yüzüne nur indi. Ama ben bunu yapmam lazım. Kız kardeşimi kurtarmam lazım aynı anda. Dur. Bunları yapıp... Tam annem şey yapıyor. Canım annem, sen orada bize bir şeyler söylerken ben de o sırada kamerayı şey yapayım. Kameracığım gerçekten en en olmadık yerde bu şekilde yapmasaydın keşke. Tamam anne. Güzel.
O zaman bu götü boklu kardeşimi kurtardım sayılıyorum. Suyla her şeyi yaptım. Ha, ha. Tamam. Vur, koş, geri git, içeri gir, mermi al. Ketkem, ketkem kurtardım seni değil mi? Son bir kontrol, evet. Tabii öbür mermiyi almadım. Abi gibi baltayı gidip de kedinin kafasına geçirseydim çok kötü hissederdim açıkçası. Ama annem, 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 annem. Tam annem hala şey. Şu an, şu an bir sıkıntı yok değil mi? Su da var. Suyu nereye kullanacağım ki? Komşunun kafasını kesebiliyorum ama kimseyi öldürmeden oyunu bitirmek istiyorum ben. Sonra herkesi öldürürüz. Sandalye. Sandalye kesmedim mi? İlk kestim. Hayır. Tamam. Şu an hiçbir şey yok. O merşi bu kadar hızlı mı yaptım? Sandalyeyi kestim. Kestim kestim. Arkadaşlar yani tuvaleti de yaptım. Abi sandalye diyoruz, tabureyi unuttun. Aynen abi, özür dilerim. Tabure diyeyim de. Yani, aa annem uyudu, gel bakalım. Gel. Eline vurayım da. Hadi bakalım, bundan sonra gerçekten bunu yapacak mıyız? Ama bu yapılır mı ya? Aa, iki kişi bir de. Lütfen lütfen baba eve gel. Baba eve gel. Yok babacığım, babacığım, canım babam. Ha, baba, baba, baba. Hayır. Hayır. Baba eve gel artık. Baba eve gel. Baba eve gel. Baba eve gel. Baba eve gelsene. Ay baba gerçekten. <sighs> Bu babam gerçekten benim gerizekalı ya. Ha, madem kızlarını kendini öldürmek, karını kendini öldürmek istiyorsun. Ya komşu öldürmesin bari. Komşu senden önce davranıyor. Salak adam bir önce girdi, sen öldür. Çünkü baba geldiğinde o vahşi yaratık gidiyor. Ama vahşi yaratık gidemez. Çok da şey yapmam lazım. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Sadece mermi de harcayamam. Şimdi ben o köşeye geldim. Değil mi? O köşeye mesela bu o tamamen harita düşünün. Burası mutfak. Buradan çıkıyoruz. Buraya geliyorum. Burada durdum. Ee, Yani üç kere döndüreyim. Üç kere döndürecek kadar buraya geliyorum. Ben buraya geliyorum. Yaratık böyle geliyor. Şöyle geliyor. Ah, tamam. Deneyeceğiz abi. Başka hani fırsat bir şey var mı? Fareye götürsen ne olur? Ee, ya fare götümüzü <laughs> ısırır ya da öbürü boydan ısırır, bilmiyorum. Fareyle komşuyu kapıştır. Ha, fare oradan çıkar mı? Fare seviyor orayı. Fareyi oradan çıkarmaya çalışana kadar hiçbir şey olmaz. Öyle bir yapay zekaya sahip değil. Şimdi sütü dök. Bunu zibilyon kere yapıyorum. Uyan lan. Allah Allah. Kaçıncı çabam acaba? Düş. Düş. Al. Selam salyangoz. Evet. Dün de tanışmıştık. Evet. Aynı kişi ben. Koş aç. Bunu al, bunu aç. Şunu al ve buradan yardır. Güzel. Aynen, alırsın ısırı. Aldın ısırı. Ben kovayı direkt koyuyorum ki burada su dolsun. Sonra da bizi tekrardan kurtaracağız. Selam anne, günaydın. Şimdi kız kardeşi tekrar kurtar bakalım. Çok fazla da koşmayayım da nefesimiz bayağı tükendi. Aa, tip tip tip. Biraz bir tık daha speedrun'ımsı bir şeyler. Acaba orada odada başka alabileceğim bir şey var mıydı? Hiç düşünmedim ama denemedim de galiba. Tamam, şimdi yapacağım şey burayı düşürebilmek. Burayı düşür. Mumu hızlı bir şekilde e, söndürmem lazım. Hatta şu an bile geç kalmış olabilirim. Ama sen de çok hızlı yoruluyorsun be kız. Ka- kaç gündür koşuyoruz. Birazcık kondisyon bir şey. Suyu getir. Tamam. Şimdi kız kardeşimizi kurtaracağız tekrardan. Tamam, çok güzel. Sandviçi annem düşmesin. Annem düşmesin de. Anneciğim düşme bakalım. Al şunu. Canım annem. Al şunu. Evet. Şimdi kız kardeşim hayır hayır. No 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 no. Yok öyle şeyler. Düşündüğün hiçbir şey yapmayacaksın. Salak şey seni. Anne hayır. Şu an kızlarınla ilgilensem bunları ben yapmayacağım ya. Sandviç mi yapmak sadece annelik yeter. Tamam, bunu da kırdım. Tuvalet dolu salak.
Tamam, her şey iyi yine. Aa, arkadaşlar vahşet olmadan oyunu bitireceğim dediğim halde herkes komşunun kafasını keser. Ha, bok keseceğim abi. Anneciğim tamam, şarabını iç, şey yap. Ben sadece bir tane fare bir dostum var. Ona bir yemek götürebiliyor muyum? Bir bakacağım. Koşacağım. Yalan. Aa! Aa! Tatlış. Artık dostuz. Aa bir dakika. O yaratığı şimdi onun yerine getirsem. Denemek istemiyorum pek. Hayır, fareyi farenin yanına getirsem acaba onu yer mi? Hiç fikrim yok. Hiç fikrim yok. Ama annemin şarap keyfisini bu şekilde beklemem lazım gibi duruyor. Kadın artık evet. Hmm, tamam.